Günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evime de kanalıma da hepiniz hoş geldiniz. Vallahi beni de soracak olursanız sabah kalktım. Şöyle elimi yüzümü yıkadım. Dedim Mikail bugün kahvaltıyı sen hazırla. Zaten çok böyle hani teferruatlı bir kahvaltı yapmıyoruz sıcaklardan dolayı. O da ne yapayım falan dedi. Vallahi dedim git bir sucuklu yumurta yap. Bir de dün aldığım lavaş tostlardan şöyle arasına Mustafa'ya bir kaşar peyniri falan işte sucuk koy dedim. Onları hazırla. O şimdi mutfakta kahvaltı hazırlığına başladı veya başlayacak. Tam da bilmiyorum ama böyle kahvaltılar ondan bugün. Arkalarını eşime yaptırıyorum. Oraları ben yapamıyorum. Hepinize tekrardan huzurlu, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Ve gün başlasın.
Bana nazlı yardan
Bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. Düştün aşk yine, ben de karanlığa, sana yol bulamıyorum. Bir hafta iyiyiz, bir hafta kötüyüz, dengeyi kuramıyorum. Yok asla yapmam dediğim her şeyi yapıyorum. Sorun bende mi acaba? Bu kalbe aşk yok diye söz verip unutuyorum. Hadi bir daha bir daha. Unutuyorum hadi bir daha bir daha. Ben artık kalbimin kapısını yalvarsan son kez sana açar mıyım hiç? Ben artık en güzel şarkıları açıp da son ses sana adar mıyım hiç? Ben artık çektim o fişini, yırttım o fişini, bu yalancı filmi ve şimdi aşkın değişini.
Buzluktan çıkarttığım gibi muhallebi birazcık böyle katıydı. Çok az böyle bir süt ilave ettim. Hiç kaynatmadım. Çırptım. Böyle biraz daha akışkan bir hale getirdim. Üzerine böyle her yerine sosuyla kapladım. Üzerine hiçbir şey dökmeyi düşünmüyorum. Yani Hindistan cevizi falan. Ha, şuralar kalmış ama neyse. Hindistan cevizi dökmeyeceğim çünkü Mustafa sevmiyor. Yılların pastası. Bisküvili pasta. Çocukken annelerimiz böyle tepside yapardı. Hemen en kolayından pudingle veya bir muhallebiyle. Zaten tadı da çok güzel. 7'den 70'e herkes de çok seviyor. Beğenerek de yiyor. Denerseniz de şimdiden hepinize kolay gelsin. Yapanlara da deneyenlere de afiyet şifa olsun. Hemen ben buzdolabına kaldırayım.
Arkadaşlar görüyorsunuz kapım çaldı, tam 2 kasa çilek geldi. Ben şimdi ne yapacağım bunlarla? Aslında yapılacak en güzel şey tabii ki çilek reçeli, marmelatı veya komposto. Ama yani yapacak aslında şeyim yok. Ne derler? Hani bazen hiçbir şey insan yapmak istemez ya. Şu an o ruh hallerindeyim. Aslında epeydir o ruh hallerindeyim. Bir türlü çıkamadım. Dedim Mikail ne yapacağım ben şimdi? Vallahi aslında ben bir tane bir arkadaşın tarifi var. Ona uygun şöyle bir cesaret edeyim, bir çilek reçeli deneyeyim. Reçel yapamıyorum ben. Olmuyor yani, kesinlikle tutturamıyorum. Yani ya çok böyle yanık gibi oluyor ya böyle su gibi oluyor. Şu ikisinin ortasını bir türlü yapamıyorum. Hem de o tarifi o zaman bir deneyeyim dedim. Onu yapayım ama çok az. Hem de bayağı böyle şöyle 2 kavanozluk. Geri kalan kısmını da yıkayayım dedim. Sizce de öyle daha mantıklı değil mi? Şuralarını falan çıkartayım. Güzelce suyu falan süzülsün. Dondurucuya atayım. Komposto yaparız. Çileğin kompostosu yani şeyim. Hani portakaldan yapıyoruz ya, harika oluyor. Çok güzel oluyor. Zaten Instagram sayfamda da yapmıştım çok böyle öncelerden. Çocuklara veririm. Komşularıma veririm. Yengeme söyleyeyim. O isterse ona veririm. Artık o şekilde dedim değerlendireyim. <laughs> Vay ki vay vay bana. Ay vallah. Neyse ben şimdi telefonumu ayarlayayım. Siz de birlikte yıkayalım. Süzülsün. Çok az bir tencereye çilek koyayım. Şeker de koyayım. Ya bir gün dinlendiririm ya da şöyle 3-4 saat sonra yapmaya başlarım. Bakalım artık durumun artık akışına göre, yani saatlerin akışına göre. Şimdi ben tencereme 500 gram çilek koyacağım. Yani aslında göz kararı, tartım olmadığı için. Burada da 350 gram kadar toz şekerim var. Aslında bana bir tane bir mutfak tartısı gerekiyor. Böyle hiç olmuyor. Şimdi 500 gramı nasıl ayarlayacağım artık göz kararı. Burada ben ufak olanlarını seçiyorum. Çilek de öyle tatlı ki zaten reçellik bunlar şimdi. Şu biraz büyük. Ufaklarını seçip Reçelimizi yapalım. Vallahi reçel yapmak benim için çok büyük bir sıkıntı. Bir türlü istediğim gibi olmuyor. Ama dedim hadi Aysun. Yine de çileğin yarısını Nurten'e ayırdım. Instagram'da paylaşınca Aysun dedi bana ayır. Mustafa da magnolia tatlısı istedi. Dedim dur bisküvili pasta var. Bir de magnolia tatlısı mı yapacağım? Yapamam dedim asla. Ama yarın yaparım. Yarın magnolia tatlısı yapıyoruz arkadaşlarım. Şekerimizi de döküyorum. Karıştırıp kapağını örtüp bir gece bekletelim bunu. Hadi bismillah, bana şans dileyin. Pastamızı, çayımızı, çerezimizi aldık. Sandalyelerimizi de kurduk, görüyorsunuz. Normalde aslında şu bayağı biraz böyle ileride oturuyorduk. Fakat orada bugün konser varmış. Şimdi aşırı ses oluyor. Birazcık dedik bu tarafa doğru gelelim. Şimdi sizinle birlikte kesimini yapalım. Şurası dışarıda kaldığı için kararma oldu. Hadi bakalım bismillah. Valla ben çok azıcık yemeyi düşünüyorum. Şöyle yapalım. Bakın. Şu parçayı alıp hemen tabağıma. Arkadaşlar bir dilimini Mikail yedi hemen. Ben de tabii ki bir çatal aldım. Şimdi ben bunun üstünü kapatayım. Sadece böyle çay içmek istiyorum. Çay da zaten şu an şurada bekliyor. Gerçi artık o termos da bize yetmiyor. Neyse görüşürüz bakalım. Arkadaşlar evime, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ertesi günden diyeyim daha doğrusu. Dün biliyorsunuz parkta eşimle birlikte soru cevap videosu yaptık. O yüzden dünkü videom böyle yarım kaldı. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi yağmur da yağdı ama şu an durdu ama yağacak. Bakın şöyle göstereyim size. Allah'a şükürler olsun. Her tarafa rahmet yağsın. Hayırlısı inşallah. Mutfağımıza geçelim. Çilek reçelini yapmaya başlayalım. Bakalım inşallah güzel. Mutfağım o kadar karanlık ki dışarıda hava böyle kapalı olduğu için ama olsun. Kapalı olsun yeter ki yağmur yağsın. Yeter ki Antalya'da da yağmur başlamış, şükürler olsun. Şimdi çileğimizi, reçelimizi, daha doğrusu çilek reçelimizi ocağıma koydum. Dün ben bunu şekerini falan kattıktan sonra ben size 4,5 saat sonra falan yapacağımı söylemiştim ama parka gittik. İşte pastayı da oraya götürdüm. Aslında pasta kesimi falan hep orada hallettik.
Soru cevap videosunu yaptık. <laughs> Çok güzeldi. Neyse sonra ben size yine böyle birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi konuyu fazla bölmeyeyim. Buzdolabında bir gün dinlenen çileği ocağımıza koyduk arkadaşlar. Çilek reçeli kaynayınca içine bir yemek kaşığı tereyağını, bir yemek kaşığı mı dedim pardon, bir çay kaşığı, ay ben ne diyorum, bir çay kaşığı tereyağını ilave ettim. Karıştırıyorum parlaklık versin diye. Şimdi bu kısma kadar tamamız. Şimdi böyle bir 15 dakika kaynayacak. 15 dakika sonra çileklerini alacağım içinden. 15 dakika kaynadı. Şimdi çilekleri bir kevgir yardımıyla alıyorum ve kabıma koyacağım arkadaşlar. Çilekleri tabağa aldım. Şimdi Mustafa'ya tutturuyorum dakikayı da. Çünkü ben böyle işe daldığım zaman dakikalar falan geçmesin. Çileğe aldığım böyle suyu tam 20 dakika kaynayacak. Bu yapmış olduğum tarif de Sinem'in elinden lezzetler tarifi. Kendisi Zonguldak'ta oturuyor. Canım arkadaşım, eğer beni de izliyorsan, iki tane de kızı var. Çok tatlı maşallah. Buradan da selamlarımı yolluyorum. Öpüyorum o iki kızının güzel yanaklarından. Aysun dedi böyle tam 20 dakika kaynat. 20 dakika kaynadıktan sonra da tekrar çileklerin içine koyuyoruz. Buradaki amaç çilekler ezilmesin diye. İnşallah ben bunu başaracağım. Kıvamı, her şeyi güzel olacak. Zaten rengine bakar mısınız? Rengi çok güzel. Böyle koyu. Harika. Eğer olursa var ya, geri kalan çilekleri de böyle tekrar şekere batırıp reçel yapacağım. Olursa. Ne kadar şüpheciyim değil mi kendimden? <laughs> Kendime inanmıyorum. <laughs> Ay. Valla şöyle söyleyeyim. Ben çok doğalım. İyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum onu da bilmiyorum. Mükemmel değilim. Yapamadığım tarifler de var. Olmayan, yani beceremediğim şeyler de var benim bu hayatta. Aynen bu şekilde size yansıtıyorum olduğum gibi. Siz de severek izliyorsunuzdur umarım. Yapmacık yapamıyorum. Yok yani yapamıyorum. Yani yapmaya çalışsam da olmuyor. Tabii bazen böyle kızgınlıklarımı falan size göstermiyorum. <laughs> Ay, tamam. Hemen çileklerimizi ilave ediyoruz. 15 dakika. Neyse artık silerim. 15 dakika böyle kaynayacak. Son böyle kapatmama 5 dakika kala bir çay kaşığı limon tuzunu da ben hemen yanıma koydum. Onu katıyorum. Yani 5 dakikada onunla kaynayacak. Toplamda 15 dakika. Altını kapatacağız. Ama ben böyle azıcık şöyle alıp buzdolabında bir dursun bakalım nasıl hani kıvamı falan. O testten geçirmem lazım. Bir taraftan da magnolia yapıyorum. Çünkü evde çilek olduğu için bizim evin vazgeçilmez tatlısı. Her zaman da söylüyorum. Mustafa zaten çileği görür görmez magnolia istedi. Şu kaşığı alayım içinden. Mustafa tam bir 15 dakika tut oğlum.
Unutma sakın. Dakikalar Mustafa'da. Hem de bunu da yapayım, aradan çıksın. Bir de arkadaşlar bu borcamın ölçülerini benim çok kıymetli arkadaşım Zekiye'm istedi. Canım bacım benim. Hemen şöyle göstereyim arkadaşım. Herhalde ölçüleri bunlar. Böyle baktım altına filan ama yok. Burada ölçü filan yok. Sadece şurada var. Hepinizi çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Çok kıymetlisiniz. Elimden geldiğince böyle sormuş olduğunuz sorulara cevaplamaya çalışıyorum. Arkadaşlar 10 dakika kaynadı. 5 dakika kala da şimdi. Daha doğrusu Instagram'a çektim şimdi o bölümü, kusuruma bakmayın. Limon tuzunu ilave ettim. Söyledim zaten, bir çay kaşığı. Mutfağımı acayip çilek kokusu sardı. Keşke size var ya şuradan şu kokuyu böyle yollayabilsem, şu yaptıklarımdan ikram edebilsem. Göz hakkınızı da lütfen helal edin. Aslında yaparken de hep böyle aklıma geliyor. Ama işte işim de bu. Tekrar kusura bakmayın gerçekten. Tabağa aldığım çilek reçelinin kıvamını sizinle paylaşayım. Instagram'a da şimdi söyledim. Olmuş herhalde kızlar, bakın. Olmuş olmuş. Dur bakalım. Şimdi birazdan alacağım bunu. Bu yöntemi aslında ben çok görüyordum videolarda ama ben yapmıyordum. Hani reçel pek yapmıyordum. Daha doğrusu hiç yapmıyordum. Birkaç kere böyle yaptım, olmadı. Artık dedim hani yapmayacağım. Ama gerçekten bu yöntemle koyduğunuz böyle meyveler daha böyle diri diri kalıyor. Tuttum bu tarifi.
Kölesi oldum ne çare, bir ömre bedeldi adının bir harfi, hasretin düşürdü beni bu hale.
Dipsiz bir kuyu gibi karardı dünya.
Sensiz hayat nedir ki boş bir virane.
Meyhaneler yetmiyor bu gece bana. Ben sana vuruldum deli.
Yandım ne çare, her şeye bedeldi saçının bir teli, ayrılık düşürdü.
Uçtum yandım ne çare, her şeye bedel.
Dipsiz bir kuyu gibi karardı dünyam.
Sensiz hayat meyhaneler yetmiyor bu gece bana. Ben sana vuruldum deli divane.
Magnolia'ları yaptık. Mustafa bayram edecek. Çilek reçelini de yaptım. Toplamda böyle hani 2 kase çıkıyor. Daha böyle hani küçük kaselerde olduğu zaman aslında daha da böyle şirin duruyor. Bunların bir küçükleri daha var. Daha böyle geniş. Ben size şimdi rengini de kıvamını da göstereyim. Kıvamı güzel oldu. Tuttum bu tarifi de kesinlikle artık kesin ve garanti bir tarif diyebilirim. Tadına da baktım. Harika olmuş. Şeker oranı tam istediğim gibi. Böyle hani çok aşırı tatlı sevmiyorum.
Kıvamını da böyle kızlar. Şimdi içinizde mutlaka böyle reçel konusunda çok iyi olanlar vardır. Sizce de olmuş mu? Size soruyorum. Meyveler de böyle diri diri kaldı. Bakın hem de bu yöntemle daha da güzel oldu. Tekrardan Sinemciğime teşekkür ediyorum. Sağ olsun böyle sayfamda paylaştığım gibi hemen bana tarif attı. Aysun böyle böyle yap dedi. Arkadaşım çok da güzel olur. Geri kalan çilekleri hemen tencereme koydum. Şimdi üstüne şekerlerini ilave ediyorum. Daha doğrusu videoyu kapattıktan sonra yarın kaynatacağım. Kavanozları da koyayım arkadaşlar. Yarın kavanoz da almam lazım. Çünkü hiç böyle küçük kavanozum yok. Kayınvalideme vereceğim. Mürvet isterse mürvete veririm. Çok fazla bir aşırı çilek reçeli sevmiyoruz biz. Ama çilekleri de ziyan edemezdim. Kesinlikle yani yazık günah. Komşulara verdim, çocuklara verdim, Nurtenciğime verdim. Öyle bir şekilde değerlendirdim. Helali hoş olsun herkese. Böyle yaptık. <laughs> Vallahi yaptık. Hadi bakalım. Aferin bana <laughs> dermiş. Ay sesim de halen şey olmadı ya. Nasıl bir öksürük, nasıl bir şeyse bir türlü de geçmiyor. Sesim böyle çatallı da çıkıyordur mutlaka. Şimdi ben mutfağımı toplayayım. Buralar çok fena battı ve benim mutfaktan çıkmam lazım. Çok bunaldım. Sabahtan beri mutfaktayım. Vallahi hiç odalara geçemedim. Güya ben temizlik yapacaktım. Kaldı. Görüşürüz. Bu gece mahallemizde sünnet düğünü vardı. Hem onları seyrettim hem de videomun editini yaptım oturduğum yerden. Gayet de böyle güzeldi. Hem müzik eşliğinde böyle edit yapmak. Videomu bitirdim. Eşim geldi görevden. Şimdi o da böyle bir tatlı yedi. Yemek yemek istemedi. Videom arkadaşlar 2 günlük bir video. Çileği aslında ben 4-5 saat sonra kaynatacaktım. Fakat dışarı çıktık. Hadi dedik pastayı da filan da götürelim. Fakat orada biz sohbet vlogu yapalım dedik. Soru cevap videosu dedim Mikail bu fırsatı kaçırmayalım. Neyse videomuzu çektik. Çok da güzeldi. Çok da eğlenceliydi bizim için. Videonun devamını da bugün getirdim. Çilek reçelini yaptım. Çok lezzetli. O kadar lezzetli olmuş ki şeker oranı hepsi. Ben topluluk kısmında paylaşırım tarifini. Aynı şekilde bisküvili pastayı da zaten ben topluluk kısmını Instagram olarak kullanıyorum. Bazen o an tamam yazarım diyorum size tarifleri ama işte bir işim çıkıyor, bir şey oluyor, yapamıyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar lütfen. Bugün inanın hiçbir şey yapmadım. Sadece reçeli yaptım, magnolia yaptım. Ama yorgunum. Neden bilmiyorum, yorgunum. Hava da serindi, sıcak da değildi. Soru cevap videosuyla alakalı yorumlarınız çok güzel. Çok güzel hem de. Hepinize buradan tekrardan teşekkür ediyoruz. Eşim de şu an yanımda. İnşallah hemen değil ama böyle ilerleyen zamanlarda tekrardan böyle bir video çekeriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.